Senin evine gelmiş bugün, doğru mu?
Her zaman gelirdi ama bugün görmedim. Evde yoktum.
Balığa mı çıkmıştın?
Hayır, şehre inmiştim.
Neden?
İşlerim vardı.
Kim öldürmüş olabilir Salih'i?
Düşmanları olmalı.
Bildiğin var da saklıyorsan hem suçlu olursun hem de senin ağabeyliğine yakışmaz. Salih senin evladın, kardeşin gibiymiş bir ara.
Her zaman öyleydi.
Salih'in Cemil Bey'in yanında çalıştığı söyleniyor. Doğru mu?
Niçin kendisine sormuyorsunuz?
Başın sağ olsun Yakup, gidebilirsin.
Garibim Salih, dinlemedi seni.
İnanmadı bize. Dünya onun için güzeldi. Oysa o dünya, Cemil'in dünyası çocuklara göre mi? O namussuzların dünyasını nereden bilebilirdi?
Öldürdüler kardeşimi.
Salih benim canımdı. Çocuğumdu.
Öldürdüler kardeşimi. Öldürdüler kardeşimi.
Salih ne iş yapıyordu yanınızda?
Hiç. Devamlı çalışmazdı. Arada bir gelir para verirdim.
Neden?
Elimde büyümüştü. Oğlum gibiydi. Babası da eskiden balıkçı teknemde kaptandı. Hepsine yardım etmek tabii ki insanlık borcumdu.
Lüks bir katta oturacak, özel bir araba alacak kadar para vermenizin sebebi sadece insanlıktı, öyle mi?
Çok tutumluydu. Verdiklerimi biriktirmiş olmalı.
Babasıyla da aranızda şiddetli bir çatışma olmuş.
Kim? Kim söyledi bunu?
Kardeşiniz.
Ha, kardeşim. Ama öveyimdir. Yıllardır kin güder bana. Nankörlüğüne alışkınımdır.
Hüsam Reis'in de ifadesine başvuracağım. Salih'i özel işlerinizde kullandınız mı?
Asla. Şirketimin gizli ve özel işleri yoktur zaten.
Şirketinizin hesaplarını da, kişisel servetinizi de nasıl yaptığınızı araştıracağım.
Neredeyse itham edeceksiniz beni. Neyle ve niçin suçlandığımı sorabilir miyim?
Faili meçhul bir cinayeti kovuşturuyorum. Şimdilik gidebilirsiniz.
Savcı Cemil'in ifadesini almış. Mali müfettişler de şirketin hesaplarını denetleyecekler.
Ne olabilir avukat?
Savcının elinde kesin somut bir delil yok ama şüphelendiği bir iz peşinde olduğu belli. Bence savcıya ipuçlarını Yakup verdi.
He.
Bunlardan hareket ederek bazı tanıklar bulabilir.
O tanıklar konuşurlar mı?
Sıkışınca kendilerini kurtarmak için bütün bildiklerini okuyabilirler.
Ne yapmalı avukat?
Cemil kontrol altında tutulmalı. Necip, Davut ve Osman da bir süre için yurt dışına gönderilmeli.
Refik Bey'den biletleri alır hemen gelirsin. Havaalanında buluşuruz.
Olmaz öyle şey. Biletleri de beraber alır, beraber gideriz.
Aceleniz ne?
Davut! Osman!
Karar değişti. Burada kalacaksınız.
Açıl, bas git! Belanı bizden bulma.
Valizlerinizi alın gidiyoruz.
Salih de böyle bağırdı mı? Bağırdı mı? Söyle, söyle, söyle! Salih'i bu elle mi uçuruma attın ha? Salih'i bu elle öldürdün ha?
Salih Cemil Bey'in silahıydı. Tehditle anlaşma imzalattı bana. O zaman korkumdan susmuştum ama şimdi konuşmam gerekiyor.
Cemil ölümle korkutmuştu beni. İnanmamıştım. İhaleye gireceğim sabah, şimdi Salih olduğunu öğrendiğim kişi araba sürdü üstüme.
Beni de oğlumu da Cemil denen o bıçak vurdu. Kaçak malları yüzünden sakat bıraktı beni. Oğlumun da beynine, kanına girdi o namussuz.
Pis herifler! Fırsat çıktı ya, hepsi konuşuyor. İğrenç böcekler! Işığı gören üstüme yürüyor. Yürüsünler bakalım. Yürüsünler.
Savcı her an tutuklanmanı isteyebilir.
İstesin! Hiçbir şey tutturamaz. İftira derim. Mustafa, Şeref, Hüsam Alça neyle ispat edecek?
Davut, Necip'le Osman konuşurlarsa işin bitiktir Cemil Bey.
Yakup, üçünü de yakalamakla can evimizden vurdu bizi.
Çaresi ne?
Yakup'un gebermesi. Mahkeme başlamadan ölmeli. Bu en büyük ibret olur Osman'a, Necip'e, Davut'a. Susmaları için müthiş bir gözdağı olur.
Emredersin patron.
Cemil'den de kurtulma zamanı geldi avukat. Yakup'u öldürünce polise ihbar edeceksin.